Oh, evim ne güzel. İyi kedim.
Of, şimdi birazcık daha yemek yapmaya çalışmam lazım.
Bu da kim? Zırhlı. Oo çocuk.
Bu zırhlar ne ya? Sahte zırh. Ne işe yarayacak?
Aa, zırh da. Bu adam da kim? Oo, buraya bakar mısın?
Merhaba, ne oldu?
Sen kimsin?
Ben mi? Bu köye yeni geldim.
He. Sen benim arkadaşım olabilir misin?
Sen bilirsin. Ben, benim biraz yemek yapmam lazım.
Tamam. Gel gel eve, bende dolu yemek var. Gel. Gel.
Evet ama benim ekmek yemem lazım biraz.
Gel.
Hemen ben yapayım.
Ya bu da ne ya? Kapılar hepsi. Gel evime. Gel.
Burası mı?
He.
Cidden çok güzel. Bir, üç tane ekmek yaptım.
Tamam. Gel sen bu odama, sana bir defa arkadaşım gelmişti, ona bir yatak hazırlamıştım. Sen de geldin. Arkadaşım öldü. Gitti o, sen geldin. Bu senin yatağın artık. Sen burada uyuyacaksın.
Bakayım.
Gel.
Aa, orası mıydı?
Gel buraya. Yok burası. Demir kapı olan. Elmaslı işte burası.
Ha.
Gel abi, bu yatak senin. Hangisini istersen. O, oradaki buradaki mi?
O bence. Ben yattım biraz.
Tamam. Ha ben de.
Eh, sanki yattığım gibi sabah olmuş.
Hmm. Biraz müzik çalalım. Ne ses yok. Boş ver. Ha? Sen mi beni dövdün?
Yanlışlıkla vurdum.
Ha.
<laughs> Flüt çalarken.
Dur sana elmas falan, zırh falan vereyim.
Aslında şu zırhları ben gerçekleştirebilirim belki. Bir deneyeyim. Evet. Sanırım gerçekleşiyor. Ve gerçekleşti. Çok güçlü oldu.
Ha tamam giy.
Giydim.
Elmas kılıç da var mı?
Ee, yok.
Yok mu?
Hı hı.
Ha.
Birazcık su içeceğim.
Yok. Gel bir dakika sana elmas kılıç yapayım. Bende dolu altın var. Üç. Ha.
Yanlışlıkla vurdum. Bir şey atmaya çalışırken. Hep böyle oluyor yani. Neden acaba?
Yok bende dolu var.
Aa, sandıkta elmas kılıç var. Yapmana gerek yok.
Ya var mı? Ben bakmıyorum ki.
Hı hı.
Ha al. Hem de biraz canı gitmiş. Gel bir dakika sen. Dur bir dakika. Bunu böyle yapalım. Gel.
Buraya gir.
Hı hı.
Elmas kılıncını içine koy. Dur bir dakika. Hani?
Ha buldum. Buna da elmas koyuyoruz.
He. İki, iki şeyin yok.
Güçleniyor. İki tane puan istiyor.
He.
Puan.
Çekil, yanlışlıkla vurdum. Çekil.
Hemen gidip zombi falan bulmalıyım. Öldüreceğim.
Sen git, ben kendimi yapayım.
Belki iki tane puan istiyor.
Ha ben ben bir puanlıyım. Versin. Ben...
Küçük veledi öldürmem lazım. Gerçi bunlardan bir şey gelmez.
Kedileri de öldürebilirsin.
Ne?
Dolu kedim var. Kedilerden bıkmışım ben.
Tamamdır, geliyorum öldürmeye onları.
Bir tane evimin yanında, işte iki tane burada.
Ama sen öldürme, al sana gelir yoksa. Para, X P.
Ben bende de yok. Ah, bir tane öldürdüm. Bir tane öldürdüm. Bir level geçmek üzereyim. Bir leveliyim, ikinciyi geçmek üzereyim. Bu yeni yaptığım eve hala kapı yapmamışım. İşte bendedir. Hani işte
Kedi buraya saklanmış, öldüremiyorum ha.
işte bir kedi. Gel lan sen. Oh, bir, bir tane şey öldürsem. Creeper da öldürsek olur mu?
Evet.
İşte bir creeper. Evimize de saldırır.
Bekle ben internetten bakayım. Şey nasıl yapılır?
Ne?
İksir standı.
Ha.
Çakmadım, böyle direkt ortaya bastım.
Zombi. Patlama. Öldü. İki level oldum. Gideyim ben kendime yapayım.
Elmasım var değil mi?
He, dolu.
Uuu, şey var mı? Obsidyen.
Obsidyen he.
Hmm, dur.
Ne yapacağım?
Minecraft
Ben
İksir standı yapımı. Heh, buldum.
yok olmuyor. Hani elmaslarım? Ha. Ee, ha oldu. İsmini de değiştirelim. Bu kılıncın ismini ne yapalım? Kılıncın ismini değişmiyor mu?
İsmini mi? Evet.
Ha.
Ama daha çok puan ister.
Ha.
O çubuktan lazım.
Hani çabuk. Çabuk neyden oluşuyor?
O mu?
He.
Nether'dan çıkıyor.
Ha nedir?
Bak şu çubuk lazım.
Nedir var? Ben he.
Nedir? Tamam yap.
Portalını yapmışım.
Tamam yap.
Gel, özel kapım var benim. Gel. Bak kimseye söylemeyeceğim.
Tamam tamam.
Oha.
Kimse. Zaten kimse yok ki oyuna. Neredesin?
Dur şimdi geleceğim. Bunlar hepsini indir. Belki ölürsün ha, dolu şey zombi falan orada var. Nedir portalı?
Bende önemli pek bir şey yok.
Hı?
Önemli pek bir şey yok ama.
Hepsini indir, hepsini indir. Sonra alırsın.
E nasıl öldüreceğiz?
Ne? Kılıncını ve elmas şeylerini falan bırak.
Bir de yemek bırak.
He, biraz yemek. Bu kutu doldu. İki kutu bana lazım. Abi zaten hepsini doldurur. doksan dokuz artı bir tane geldi. Sen de hemen indiriyorsun.
Bende çok az şey vardı.
Ben de doludur.
Tamam. Yaptım hepsini. Bir tane de olta aldım.
Tamam.
Uy, kılıcımın ismi Muhammed.
He, ben yapmıştım. <laughs>
Dur değiştireceğim.
Bir şey olmaz. Değiştirebilirsin. Gel değiştir. Her şeyimi indireyim. Belki ölürüz. Orada kalır. Ben bir defa yaptım, öldüm.
Oho, iki tane X P istiyor.
Oo, bende sıfır var çünkü yaptım.
Yani internet olmuş sana. Laptop yaptık sana şey.
E ne yapayım anne, o ne yüklenmiyor bu. Ya nedir, portal nerededir?
Hı? Gel.
Ne bileyim yüklenmiyor. İkide bir hata atıyor Wi-Fi dirençten atınca.
Gel.
Wi-Fi dirençsiz de bulamıyoruz.
Neredesin?
Store'dan kar.
Çıkmıyor.
Mert, Mert neredesin?
Denedik onu. Ha dışarıda.
Gel içeriye.
Ha içeride midir?
He, ben içeride yapmışım. Gel yukarı kata.
Ha onu görmüştüm.
He, gizli kapımı açayım. Çünkü kimse girmesin diye. Her zaman arkadaşım falan çok kasıyor da.
Ha onu biliyorum ki. Girdim. Girdim girdim gel gel gel.
Her zaman arkadaşım giriyordu. Onu koyuyordum, buraya giriyordu. Beni öldürüyordu. Her şeyimi alıyordu, gidiyordu. Orada öldürüyordu beni. Ya ben de gidiyordum, alıyordum. Yavaş ol.
Gel gel gene geçme portaldan.
Bir kedim girmiş. Onu öldür kendine şey yap. Burası.
Geldi.
Ben burasını böyle yaptım ha kendime. Hani birisini öldürdüm. Nerede var?
Hiç, hiç, hiç zombi pigmenlere vurma.
Neden? Biliyorum.
Sen onlara vurmazsa onlar da sana vurmaz. Şunu da alalım da böyle yemek yaparız.
Yemek.
Bunlarla çorba yapılıyor.
Bir. He, biliyorum. Dur, keşke kutu getirseydik. Ha, bunlar kırılıyor hemen.
Mert kalk hadi.
Ne?
Kalk.
Tamam.